Burak kaç zaman oldu bizim bu İsmail Bey hala maaşları vermedi, gidip isteyelim.
Aynen vallahi Ethem, hadi hemen gidip isteyelim.
Gene ikide bir darlayarak Ethem ile senin maaşlarını ne zaman verip vermeyeceğimi sormaya mı geldin, eğer bunun için geldiysen. Seni ve o Ethem'i kovdum.
Patronum elinizi ayağınızı öpeyim, yapmayın ya, kovmayın Ethem'le beni. Hiç olmazsa maaşımızı verin bari.
Lan evladım, siz beni neyle sınıyorsunuz ya? Buraya yeni iki işçi almak için ve ayrıyeten Ethem'le sen hep işe geç kaldığınız için tazminatsız ikinizi kovdum, anla bunu artık, anla. Oldu Burak, alabildin mi ikimizin parasını?
Vallahi birader bu bizim inşaat şirketinin sahibi İsmail Bey var ya. O bizi ikide bir işe geç kalmak ve sürekli ama sürekli darlayarak maaşlarımızı istediğimizden dolayı tazminatsız ikimizi kovdu.
Ne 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 neyi patron İsmail Bey şimdi ikimizi mi kovdu, of ya of, neden böyle oldu şimdi?
Vallahi dostum bilmiyorum ama benim aklımda çok iyi bir plan var.
Burak, ne planı bu, anlatabilir misin?
Elbette birader, hemen anlatayım. Biraz sonra bizim İsmail Bey eve gidecek ve şirketi kilitleyecek. Neyse ki ben de önceden anahtarın aynısını yaptırmıştım. Bir an önce şirketin oraya gidip anahtarla şirketi açıp kasadan alacağımız maaş kadar her ikimiz bir on beş bin lira alıp kasayı kapatıp gideceğiz.
O bu anlattığın güzel planmış Burak. Sevdim. Tamamdır Burak. O zaman görüşmek üzere. Burak'la beni patron İsmail Bey işten çıkardı.
Ne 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 iyi patron İsmail Bey şimdi ikinizi mi işten kovdu ulan, Allah bilir naptınız yine ya, of of of.
Tamam aşkım ya, sinir yapma bu kadar.
İyi tamam ama o Burak'a sen fazla güvenme on.
Vallahi Ethem iyi oldu bu hakkımız olan on beş bin lirayı aldığımız.
Vallahi bu parayı iyi güzel de aldık aldık da şirketin güvenliği bizi buraya girerken ya gördüyse ya da İsmail Bey'e haber verirse o zaman ne yapacağız? Ondan dolayı çok korkuyorum.
Korkma dostum korkma. Bir şey olmaz, sen güven bana.
İyi madem. Ulan sen şu işe bak y a a a. Bunlar İsmail Bey'in kovduğu Ethem ile Burak değil mi? Naptınız siz böyle y a a a? Bu yaptığınız resmen suç, hemen polisi arıyorum. Alo Serhat komiserim merhaba, bu bizim oradan İsmail Bey'in kovduğu eski iki işçimiz şirketimize gizlice girip her ikisi de bir on beş bin lira aldı.
Tamamdır Kemal Bey, biz ilgileneceğiz. Siz hiç merak etmeyin, İsmail Bey'e buradan selamlar. Ula arkadaş sen şu işe bak ya. Ne kadar zor bir durum bu ya. Neyse üstesinden geliriz. Ulan Ethem ile Burak, yaktım sizin çıranızı.
Lan Burak, şirketin güvenliği parayı aldığımızı da görmüş ve Serhat komisere şikayet etmiş ve Serhat komiser kaçtığımız yeri de öğrenmiş, ne yapacağız biz şimdi ya?
Vallahi Ethem ben de bilmiyorum ne yapacağız, kafam durdu. En iyisi biz bir otele kaçalım.
Valla dostum bana uyar. Hadi ne duruyoruz gidelim hemen, fazla durmayalım, polisler ve ayrıyeten Serhat komiser bizi yakalamasın, ona göre dikkat edelim.
Sayın Ethem Yöre ve Burak Yılmaz hemen elleriniz havada şekilde dışarıya çıkın. Etrafınız sarılı, buradan kaçış yok.
Tamam komiserim, hemen teslim oluyoruz.
Ben de teslim oluyorum komiserim. Güzel. Artık sizi tutukladığıma göre ben rahat rahat dinlenirken siz cezaevlerinde ranzalarda yatacaksınız.